Diğer söz talebi Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi grubu adına Mersin Milletvekili Perihan Koca'ya ait. Sayın Koca, buyurun.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Genel kurulu ve ekranları başında bizleri izleyen işçileri, emekçileri, gençleri, kadınları, çocukları, tüm değerli halkımızı Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Aynı zamanda grev iradesini kuşanan metal işçilerini, direnerek Ankara yollarını açan Polonez işçilerini, direnen maden işçilerini, K H K'li emekçileri buradan özel olarak selamlıyorum. Ve özel bir selam da Amed'ten Ankara'ya demokratik çözüm, demokratik ülke diyerek yürüyen barış annelerimize, faşizme korku salan barış annelerimize Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden selam olsun. Evet, memleket yoksulluk ve açlık e, cehennemi içerisinde inim inim inlerken, çocuklar gerçek anlamda yatağa aç girerken, milyonlar geçinemiyoruz feryatlarıyla kıvranırken biz burada memlekete bir gram hayrı bile dokunmayacak olan saray bütçesini konuşuyoruz. Saray memuru iktidar vekillerinin el kaldırıp indirmesiyle aslında halkın cebinden çalınıp saraya, sermayeye, holdinglere nasıl servet transferi yapılacağını oyluyoruz. Tarih aslında görene, duyana, bakana derslerle dolu gerçekten gözümüzün önünde. Bugünlerde on yedi yirmi beş yolsuzluğunun yıl dönümündeyiz. Soygun, yolsuzluk, çökme biliyoruz ki sadece on yedi yirmi beş Aralık'a özgü bir şey değildi. Oradaki ayakkabı kutularına has bir şey değildi. Kanunlarla, torba yasalarla soygun, çökme sistematik olarak sürdürüldü ve bugün iki bin yirmi beş bütçesi görüşmelerinde sistematik olarak sürdürülen bir soygun bütçesiyle daha karşı karşıyayız. O yüzden çarşıdan, pazardan, çöpten yemek artığı toplayan yoksul milyonların değil de eğer bir gün duyarsanız Recep Tayyip Erdoğan çok zengin olmuş, bilin ki haram yemiştir diyen Recep Tayyip Erdoğan'ın zenginler zengini Recep Tayyip Erdoğan ve şürekasının bütçesini konuşuyoruz bugün burada. Bakın değerli Hazirun, saraya öngörülen iki bin yirmi beş harcama kalemlerinin bütçesi gerçekten çok büyük, çok devasa. iki bin yirmi beş yılı mal hizmet alım giderleri için öngörülen harcamaların büyüklüğü on milyar T L'ye yakın. iki bin yirmi beş bütçesiyle sarayın bir günlük harcaması üç bin yedi yüz emekli maaşını geçecek. Sarayda günlük kırk altı milyon lira harcanacak. Yani günde iki bin yedi yüz beş asgari ücret harcayacak saray. Saatte yüz on iki asgari ücret harcayacak. Dakikada iki asgari ücret harcayacak. Nereye harcanacak bu devasa paralar? Yine sarayın şatafatına harcanacak, lüksüne harcanacak. Bakın bugünlerde Yandaş televizyonlarınız Esad'ın sarayının lüks görüntülerini servis edip onun propagandasını yapıyor. Biz diyoruz ki dilerseniz bir de sizin sarayınızın şatafatının haberini yaptırın da görelim. Halkımız kıyaslasın bakalım, Esad'ın şatafatı mı daha büyük yoksa sizin sarayınızın şatafatı mı daha büyük? Takdiri halka bırakalım Leyla Şahin Usta. Bakın yine, bakın yine sizin çok müthiş bir ezberiniz var. Şöyle bir ezberiniz var şatafat içinde yüzerken ağzınızı açtığınız anda diyorsunuz ki biz milletimizi, halkımızı enflasyona ezdirmedik, ezdirmeyeceğiz. Propagandaları, masalları anlatıyorsunuz. Ama buradan özel olarak ifade edelim. Ezmek ne ki? İktidar vekilleri, sizin bu halkın halka yaptıklarınızın yanında ezmek kavramı bile masum kalıyor. Çünkü siz bu halkı lime lime ettiniz. Ama size bu da yetmiyor. Ödediğiniz bedeller yetmez diyorsunuz. Biz size daha büyük bir cehennemi, daha büyük bir kıyameti vaat ediyoruz diyorsunuz siz resmen bu milyonlara. Yüz binlerce öğrencinin hakkını yok eden, kamu çalışanlarının ulaşım hakkını gasp eden, atama bekleyen memur adaylarının atamasını engelleyen, halkın başta sağlık ve eğitim olmak üzere kamu haklarını gasp eden tasarruf tedbirleri soruyoruz, neden saraya uğramıyor? Merak ediyoruz, neden bir bedel ödenecekse bu bedeli hep yoksul, emekçi, milyonlar emekçi halkımız ödüyor. Sizin saray için ayırdığınız, yani sadece bir kalemden bahsediyorum tabii, on milyar T L halkın en azından acil problemlerini karşılayabilir. Ama memura, emekçiye, emekliye gelince bunu çok gören, üç kuruş zammı bile çok gören iktidarınız kendine gelince, iş saraya gelince aman efendim itibardan tasarruf olmaz diye masallar anlatmaya devam ediyor. İşte tam da bu yüzden bu bütçe milyonları bir kuru ekmeğe, bir kuru soğana muhtaç eden sarayın bütçesidir. Mahsuni Şerif diyor ya hani, milletin sırtından doyan doyana, gönül bu oyuna nasıl dayana, yiğit muhtaç olmuş kuru soğana, bilmem söylesem mi söylemesem mi diye. İşte tam da bu hesabı yaşıyoruz. Elbette ki biz susmayacağız, elbette ki biz söylemeye devam edeceğiz. Söyleyeceğiz çünkü bu bütçe kuru soğana muhtaç ettiklerinizin bütçesi değil, ıstakozcularınızın bütçesi. Bu bütçe halkın gözüne soka soka mecliste mangal partisi yapan, biraz evvel gördüğümüz üzere vergi muafiyetlerinden yararlanan iktidar vekillerinizin şirketlerinin bütçesi. Bu bütçe lüks yatların, pırıltılı hayatların, şatafatlı hayatların ihaleleri kapıp şatafat içerisinde yaşayanların banka hesaplarında kaç lirası olduğunu bilmeyenlerin bütçesi. Size ve temsil ettiğiniz sınıfa şatafatlı, ışıltılı salonlar içerisinde bu memleketteki her şey güllük gülistanlık gibi gelebilir. Her şey yolunda gelebilir. Bu tuzu kuruluk içinde Ekonomimizin uçtuğunu falan düşünebilirsiniz. Zaten anlattıklarınızdan gerçekten uçuş uçuş uçuşuyorsunuz. Ama biz söyleyelim, bu bütçe Kürt Mehmet'in, tekstil işçisi Ayşe teyzenin, pazarcı Ahmet abinin, yani milyonların bütçesi olmadığı için hiçbir şey bu memlekette yolunda değil. Siz o sarayınızın içinden, yaşadığınız o fil dışı kulelerden dışarıda kopan kıyameti görmüyor olabilirsiniz. Ama memleket yangın yeri, memleket işçisi, emeklisi, kadınları, çoluğu, çocuğu koca bir açlık ordusu gerçekliğini yaşayan, derin bir yoksulluk cehennemini yaşayan bir ülke. Ama tabii sizin keyfiniz yerinde olduğu için umrunuzda bile değil. Bakın, bir örnek üzerinden ifade etmek istiyorum. Asgari ücretli bir tekstil işçisinin günlüğü altı yüz T L'nin altında. Türkiye'deki ortalama çalışma saatlerini baz alırsak ortalama on saat çalışan bir işçi birkaç saatte üreteceği bir tekstil ürününün değeriyle bir aylığına eşit değer yaratıyor. Kalın, kalan çalışma sürelerinin yarattığı değerin tamamına tabii ki patron el koyu-, koyuyor. Siz, şimdi siz bu işçiden günde yani altı yüz lira bile kazanamayan bu işçiden aynı zamanda hem K D V alıyorsunuz, hem Ö T V alıyorsunuz, hem gelir vergisi alıyorsunuz. Bu işçi gibi milyonlarca işçiden, emekçiden topladığınız milyarları patronlara teşvik olarak veriyorsunuz. İşte sizin kara düzeniniz tam olarak bu. Sizin kara düzeniniz iktidar patron el ele halkın ümüğünü sıkma düzenidir. Bir de tabii işin örtülü ödenek özel harcama kısımları var. Hiçbir şekilde denetlenmeyen, hesabı sorulmayan örtülü ödenek harcamaları bu yıl on milyar lirayı geçmiş durumda. Örtülü ödenek tabii ki maşallah çok iyi işleyen bir sistem olduğu için bakanlıklara benzer özgün harcamaları ve özgürlükleri buradan alıyorlar. Devletin birçok kademesi de denetimden kaçmak için özel harcama hesaplarını kullanıyor. Bütçe mevzuatıymış, aman efendim anayasaymış, kanunmuş, denetimmiş, tabii sizin için hak getire. Sayıştay raporlarında bile bu uyanıklığı görüyoruz. Mali tablolar eksik hazırlanıyor mesela. Mali tablolara yansıtılmayan, raporlarda geçmeyen harcamalar yapılıyor. Adına da özel harcamalar deniyor. iki bin yirmi dört yılında bu on milyar lirayı geçmiş. Somali'de mesela polislerin eğitiminden İslam İşbirliği Teşkilatı, İSEDAK üyesi ülkelere desteğe, cazibe merkezlerine destek programlarına kadar bir sürü özel harcama yapılmış. Halk yoksulluktan inim inim inlerken örtülü ödenekler, özel harcamalar gerçek anlamda havada uçuşturulmuş. Ama emin olun ki bu böyle gitmeyecek. Siz saltanatınız sonsuza kadar sürecek sanıyorsunuz. Halkı biz sömürdükçe sömüreceğiz zannediyorsunuz. Ancak sizi grevlerine bile tahammül edemediğiniz işçilerin sınıf öfkesi gönderecek. Ölüme terk edip, katliama terk edip günlük otuz sekiz kuruşu reva gördüğünüz kadınlar gönderecek. Jin jiyan azadi diyen kadınlar gönderecek sizi. Açlıktan sınıfta baygınlık geçiren çocuklar gönderecek.
Hayallerini, geleceklerini çaldığınız kız çocukları, mesemlerde köle gibi pazarladığınız çocukların vebali gönderecek. Sizi on iki bin liralık maaşla ölüme terk ettiğiniz emeklilerin ahı gönderecek. Maliyetler yüzünden üretim yapamayan çiftçiler gönderecek sizi. Emin olun bu böyle gitmeyecek, bu düzen böyle gitmeyecek. İşte tam da bu yüzden biz emekçi sınıfların çektiği ızdıraplara hiçbir çare olmayacak, tenceresinde taş kaynatan insanların derdine derman olmayacak bu bütçe.
Sayın Koca lütfen tamamlayın.
Bu bütçeyi, saray bütçenizi reddediyoruz, hayır diyoruz. Çünkü biz Hikmet Kıvılcımlı'nın sözleriyle tarafsızlık bizim harcımız değildir, işçi çocuğuyuz. Olduk olası başta işçi sınıfımızdan yana düşünüp davranmayı öğrendik diyoruz. İnsanca yaşamak için demokratik cumhuriyet diyoruz. İnsanca yaşamak için sosyalizm diyoruz. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Koca.